Şöyle tutacaksın. Tamam.
Böyle gidiyor.
Şöyle gidiyor, tamam. Şunlar da var.
otuza takacağız. otuzu sağa delebilirsin de.
Şey, silikon altı önemli. Evet, sende kalabilir. Biraz daha aşağı. İyidir, evet.
Evet.
iki yüz seksen yedi iki yüz elli sıfır yirmi bir.
Şu Q R'ı okutturarak daha detay bilgiye ulaşacağız bina ile ilgili.
Ha, şöyle. Çok iyi anladım. Çok iyi anladım.
Bu yapılan çalışmada e, amaç aslında veri toplamak, bilgi toplamak, binaların veri tabanlarını oluşturmak. Aslında günümüz biliyorsunuz bilgi çağı ve veri çağı. Bu her şey veri etrafında dönüyor ve biz e, binalarımızda sistematik veriyi çok fazla toplamıyoruz. İzmir bu anlamda bu sistematik çalışmasıyla belki de biraz öncü oldu. Ciddi bir veri tabanı oluşturuldu. Bu veri tabanı sayesinde de yapıların hasar görebilirliği, risk durumları belirlendi. Bunu bir hızlı değerlendirme, ön değerlendirme ve global bir risk değerlendirmesi olarak görmek gerekiyor. Yerel yönetimleri veya devlet kademelerini yönlendirecek risk çalışmalarına bir altlık olarak e, vazife gördüğünü söyleyebiliriz. Ama sadece depreme yönelik bilgiler değil, başka e, işte e, yalıtımla ilgili vesaire bilgiler de toplanarak bir bütün şeklinde bu veri toplandı. Burada tekil olarak binalara e, tam olarak bir riskli yapı tespiti gibi veya bir deprem yönetmeliği performans analizi gibi bakılmadı. Ancak hepsine üç boyutlu analiz yapılarak risk görebilirliği konusunda bir sıralama ve önceliklendirme yapıldı. Dolayısıyla bunlar harita üzerine yerleştirildiğinde belediye artık burada hangi alanlara öncelik vermesi gerektiğini, bir sonraki adıma nasıl geçmesi gerektiği konusunda bir bilgi sahibi oldu.